Çayın tadı da çok ağırmış. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün nasılsınız? İyisinizdir umarım. Ben de iyiyim. Kaçak çayımla, bugün kaçak çayımla beraber PUBG gidişatlarıyla soru cevaplayacağım ben.
Evet Devran Özyer, bugünkü konumuz PUBG'deki gidişatlar. PUBG'de günümüzde çevrim içi oyuncu sayısı çok az. Bunun sebebi nedir?
Bence birinci neden çok bot koyuyor bu aralar. Gerçekten baya baya bot. Bir Erangel'a giriyoruz. 100 kişiden zaten 70'i bot, 30 kişi falan tek normal oyuncu kalıyor. O yüzden artık çok yani sıkıcı olmama, çok sıkıcı olmaya başladı. PUBG oyuncuları da bu durumdan dolayı artık siliyor. Ha bir de şey ya, o zamanlar korona yoktu. Korona başladığından dolayı insanlar evinde olmadığı için yani PUBG oynayamaya da olabiliyor. Yani eskiden her bir kişiyi öldürmek için yani çıkıyorduk, böyle vuruyorduk ama artık bilmem ne bileyim böyle dev oluyoruz, uçuyoruz, atlıyoruz. Yani çok kolay olmuş birilerini öldürmek. Yani o yüzden bence artık çok oynanmıyor.
Evet Devran, ikinci sorumuz. Oyunda çevrim içi oyuncu sayısı nasıl artırılabilir?
Bence artık böyle artırılabilmesi için bence bu güncellemelerin gitmesi daha mantıklı olur bana göre. Çünkü çok saçma güncellemeler geldi yani. Bu da biraz saçma oldu bu açıklama. Arttırılması için nasıl diyeyim? Botlar azalması lazım ya. Botların gücünü biraz daha arttırsalar aslında bir insan gibi olur. Yani daha bence mantıklı geliyor. Yani çünkü yani normal botlar gerçekten çok güçlü. Botların gücü arttırılsın. Bence bu yüzden arttırılabilir yani.
Evet Devran, bir sonraki sorumuz. Mehmet Sıddık Özyer neden PUBG'yi bıraktı?
Bence Mehmet Sıdık aslında çok ünlü ve çok iyi oynayan bir oyuncuydu. Son zamanlar biraz kötüleşmeye başladı. Bence artık yani o kadar da iyi oynamıyordu yani. İnsanlar onu rahatça vurabiliyordu. Bu yüzden artık PUBG'den böyle zevk almamaya çalıştı. Artı bu yüzden artık oyundan sıkıldığı için oyunu bıraktı gibi.
Oyunlara para yatırmak mantıklı mıdır yoksa mantıksız mıdır?
Gerçekten çok hassas olduğum bir durum ama yine de yani bence çok saçma. Gerçekten çok saçma. Nedenini açıklıyorum. Yani oyuna para yatırmasan ne, yatırsan ne? Oyuna para yatırsan yani mesela diyelim PUBG diyorum. Bir Firavun alsan Firavun kendisi oynayacak değil. Yine kendin oynuyorsun. Bir şey değişmeyecek. O yüzden yani para yatırmak boş bence. Yani para yatırmayın. Yani para yatırsanız bir şey değişmiyor zaten. Bak. Bu arada dostlar, PUBG'deki hilelerle bir deneyimden bir şey fikirlerimi söyleyeceğim. Bana kalırsa gerçekten çok sinir ediyor insanı. Bazen bazı insanlar gerçekten böyle bildiğin böyle hile olduğunu anlıyorsun ama bazı hile olduğunu anlıyorsun ama banlayamıyorsun. Bazen öyle durumlarda bende bazen öyle durumlar oluyor. Bu hilelere karşı gerçekten çok sinir. Hatta bazı kullandığı teknolojileri boz şey yapanlar bile var. Cihazları kıranlar bile var.
Yani gerçekten çok sinir bozucu. Bence PUBG bunu kaldırmalı yani hileli PUBG'yi. Mesela botlara hile açacak bile S2G barışçı olur yani. Bence yani kapatılmalı kesinlikle. PUBG bunu duy.
PUBG Mobile'i Van'da doktorluk yapan Mehmet Salih Özer'in satın aldığı söyleniyor. Bu haberler doğru mu?
Bence genellikle doğru olması lazım. Çünkü gerçekten Mehmet Salih Özyer çok zengin bir adam. Onu biliyorum gerçekten. Hatta Van'da gerçekten çok fazla otlu peynir alıyor. Onu size söyleyeyim yani bayağı fazla alabiliyor. O yüzden zengin. Hatta ben gördüm, haberlerde gördüm. Bizim çakma haberlerimiz var. Mehmet Salih'in çok zengin olduğu haberleri çıkmıştı. Bence doğru tabii ki. Ben gördüm mesela.
Peki Mehmet Salih Özer'in PUBG'yi satın alması PUBG'de neleri değiştirecek?
Bence full bot koyacak bu arada. Kötü oynadığından, herkes onu öldürdüğünden dolayı oyunu bırakmış. İyi ki bırakmış. <laughs> Çünkü yani ben de bırakacaktım. Vazgeçtim. Her neyse ben konuya döneyim. Bence full bot koyacak. Full bot koyacak. Haritayı da böyle değiştirebilir. Haritayı böyle kolay bir map falan, böyle düz bir map yapabilir bence. Çünkü yani kötü oynadığı için. Arkadaşlar bu arada videoya like atmayı, abone olmayı, yorum yapmayı, bildirim atmayı unutmayın. Ve bu kaçak çayı da satın alın. Sponsorlu. Bay bay. İnşallah ölürsünüz yani.